Merhaba sevgili aslan burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, huzurunuz, neşeniz yerindedir inşallah. Hazırsanız bir ve on bir Temmuz arasındaki on günlük enerjilerinize bakacağım. Evet, e, yükselen burcu aslan olan, güneş burcu aslan olan ve ay burcu aslan olan tüm aslan burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım on gün boyunca hangi enerjilerde olacakmışız? Kartlarımız bizler için bir öngörüde bulunsunlar. Para kraliçesiyle başladık. Joker, güç kartı, para beşlisi, değnek ikilisi, para ikilisi, ee, aşıklar, para prensi, kılıç beşlisi ve Azize. Evet sevgili burçtaşlarım, bu e, on günlük enerjilerimize bakacak olursak ya bir eğitim almışız ya parayla ilgili sanki güzel bir bolluk bereket enerjisi gözüküyor. Şimdi e, ya eğitim olarak kendimizi bilgilendirmişiz, artık bir, bir şeylere başlamaya başlıyoruz. Yani hani aldığımız eğitimleri artık hakkını vermeye başlıyoruz diyebilirim. Ya da bir işe başlamışızdır, başlayacağızdır. Böyle heyecanlı bir işe burasından da çok güzel bir gelir elde edecekmişiz gibi gözüküyor. Kısaca bir para akışı konusu burada. Bir para akışı mevzuları söz konusu. Bu parayla ilgili her ne varsa bir akış elde ediyoruz ve bizi bu parada güçlendiriyor. Yani gelen e, sadece para değil, tabii ki parayla birlikte de güçlenebiliriz ama belki kariyerimizde güçleniyoruz artık. Bulunduğumuz mevkide güçleniyor olabiliriz. Veya artık kendimiz güçleniyoruzdur, bilincimiz güçleniyordur. Aldığımız eğitimlerle bilgilerimiz güçleniyordur. Burada bir güç elde ettiğimiz gözüküyor ve hayatımıza yeniden bir çeki düzen vereceğimiz gözüküyor.
Burada e, ve hayatımıza güzel bir yön vereceğiz, çeki düzen vereceğiz. Fakat burada sezgilerimizle yön vereceğimiz e, ve bizi böyle eksik bırakan, yarım bırakan, bizim işimize yaramayan hangi konular veya hangi hikayeler olursa o hikayeleri de bıraktığımız gözüküyor. Şimdi burada biz üzgün mü gidiyoruz? Evet, biraz üzgün gidiyoruz. Ama yapacak bir şey yok, gitmek zorundayım. Çünkü burası beni alta çekiyor ve burada ben hiç mutlu değilim. Ve benim istediğim değeri bana vermiyorsa, beni yarım bırakıyorsa, eksik bırakıyorsa benim burada yapacak hiçbir şeyim yok. Ben de arkamı döner giderim dediğimiz enerjilerdeyiz. Ama bıraktığımız kişi ne durumda diye baktığımda o kişi de bizim gitmemize yarım kalıyor. O kişi de sanki böyle üzgün ve mutsuz, hiç de memnun değil gibi. Ama yapacak bir şey yok, o zaman değerini vermesi gerekiyordu diye hiç böyle acımadan dönüp arkamızı gidiyoruz sevgili izleyicilerim. Burada şimdi ikili bir anlaşma, ikili konuşma, ikili söz, hani ikili bir e, imza söz konusu. İki kişilik anlaşma, imza, e, yeni bir hayal, yeni bir hikaye doğru gidiyoruz. Bu belki iş konusudur, belki de ilişki konusudur, bilemiyorum ama şuradan ayrıldıktan sonra kendimize yeniden bir ortaklaşa iş gibi de olabilir. Hani iki kişinin arasında ortaklaşa iş de olabilir, ilişki de olabilir. Yeni bir dünya, yeni bir hikaye, yeni bir hayat bizi bekliyor gibi gözüküyor. Hem değnek ikilisi hem para ikilisi. Aşıklar kartta zaten iki kişi. Burada iki kişilik bir şey başlıyor sevgili izleyicilerim. Bazılarımız belki kollarımızı sıvazlayıp iki işte birden çalışabiliriz. Bazılarımız hem bir proje yönetiyoruzdur hem işte çalışıyoruzdur. Çok sevdiğimiz bir işi bırakamıyoruzdur. Şimdi mevcut bulunduğumuz bir işimiz vardır fakat aşkla böyle dört elle sarılacağımız bir iş daha vardır. Onu da yönetmek, yürütmek istiyoruzdur. E, o kadar çok seviyoruzdur ki onu da artık gecemizi gündüzümüzü verip belki yürüttüğümüz, devam ettiğimiz, götürdüğümüz gözüküyor. Yani ikisini birden götürüyoruz, ikisini birden yapıyoruz sevgili izleyicilerim. Hiçbirisinden vazgeçemiyoruz. Belki hani çalıştığımız iş proje fedakarlık istiyor. Çalıştığımız işimiz var ama proje fedakarlık istiyor olabilir. Dayanamıyoruz, onu da yapacağız diye tutturmuşuz. O kadar ama seviyoruz, istiyoruz ki aşkla yaptığımız bir iş. Belki bir eğitimdir. Ne olursa olsun biraz kendimizi yıpratacağımız iki eğitimi, iki işi bir arada götüreceğimiz gözüküyor. Burada bazılarımız belki iki ilişkiyi de idare edebiliriz ama daha çok parayla ilgili gözüküyor sevgili izleyicilerim. Hani iki işte çalışmak veya bir işiniz varken başka bir işte böyle e, hobilerinizi, sevdiğiniz bir şeyi belki işe çevirmeye çalışabilirsiniz. Ve bunun fırsatını da yakalayacaksınız. Az kalmış sevgili izleyicilerim.
Eğer iki işle birden uğraşıp çaba sarf edip emeklerimin karşılığını alamıyorum diyorsanız burada işte çok severek yaptığınız her neyse güzel bir kazanç fırsatı kapılarının aralandığını göreceksiniz sevgili burçtaşlarım. Yalnız burada kıskanç insanlar var, hilebaz insanlar var. Sizin yaptığınız işten kazanç sağlamaya çalışan, sizleri böyle e, iyi niyetinizi kullanıp suistimal edip belki sizin kazançlarınızı kendi lehine çevirmeye çalışan insanlar var. Burada aman dikkat edin sevgili aslanlar. Kimseye yaptığınız projeden, yaptığınız işten anlatmamaya çalışın. Çünkü sizin fikirlerinizi çalıp sizin kazançlarını kendi kazançları olarak devam ettirebilirler. Burada çok fazla bir şey öğrenmiş olabilirsiniz. Çok fazla hani para kazanmalarını öğrenmiş olabilirsiniz. Çok fazla bilgi edinmiş olabilirsiniz. Bir şeylerin farkındasınız, bir şeyleri öğrenmişsiniz. İşte bu öğrendiğiniz şeyleri e, birilerinin eline geçmesine izin vermemeye çalışın. Sizi sanki yağlayacaklar, allayacaklar, pullayacaklar. E, sanki dilinizden bir şeyler dökülmenizi sağlayacaklar ve sizin yerinize sanki onların geçmeye, onların sizin yerinizde olduğu hani göz diktikleri gözüküyor. E, sizin kazanacağınız şeyleri kendileri kazanabilirler. Çok çok dikkat edin. Bu kişilerin burçlarına bakacak olursak sevgili izleyicilerim, toprak grubu olabilir. Yani boğa, başak ve oğlak burcu, ikizler burcu, aslan burcu veya da koç, aslan, yay burcu da diyebilirim, ateş grubu ağırlıklı. Bu gruplara çok çok dikkat ederseniz çok iyi edersiniz. Çünkü burada hani ayağınızı kaydırmak isteyip, projenize sahip çıkmak isteyip, böyle yerinize geçmek isteyen birçok kişi var gibi gözüküyor. İyi niyetli olmamaya çalışın. Biraz bazı şeyleri anlatmamaya çalışırsanız çok iyi yaparsınız sevgili burçtaşlarım. Şimdi bilinçaltınıza bakacaktım ama sağlıkla ilgili bir şeye bakmak istiyorum. Burada sağlıkla ilgili e, bir bebek haberi bekliyorsanız bir bebek haberi alabilirsiniz. Tedaviniz sonuçlanır ya da olumlu çıkabilir. Bazılarınız böyle e, sakatlanmalara dikkat edin. Ayağınızı bastığınız yerlere dikkat edin. Bazı ayağınız kayabilir. Biraz böyle nasıl desem e, burkulmalara biraz dikkat edin, olur mu? Biraz da gribal enfeksiyonlara kapılabilirsiniz. Burada ona da dikkat ederseniz çok çok iyi olacak gibi gözüküyor. Evet, e, bir de sanki bir sır ortaya çıkacak sevgili izleyicilerim, bir şey öğrenebilirsiniz. Bu on günlük zaman dilimi içerisinde ya birisinin sırrını öğrenebilirsiniz ya da siz artık sırrınızı açıklayabilirsiniz gibi de gözüküyor. Şimdi gelelim bilinçaltımıza artık. Ne söylüyor? Zaman. Evet, bilinçaltımızda bir şeyi zamana bırakmışız ve adalet, hak ettiğimiz bir şeyleri zamana bırakmışız. Neyi hak ediyorsak gelecek diyoruz ve aileyle ilgili bir konu ve bilgi. Bakın şimdi sevgili izleyicilerim, sevgili burçtaşlarım, burada Aile ile ilgili hak ettiğiniz bir konuda, yani ailemden sevgi bekliyorum, ailemden ilgi bekliyorum veya bir aile olmayı bekliyorum. O hak ettiğim ilahi adalet gelecek diyorsunuz ve bunu biliyorsunuz. Bakın o kadar biliyorsunuz ki. Yani burada bütün bilgilerinizi veya hisleriniz çok kuvvetli. O kadar böyle nasıl desem, yani ruhunuz o kadar büyümüş ki sevgili izleyicilerim. Ruhumuz böyle her şeyi fark ediyor. Bir şeyin yaklaştığını, ilahi adaletin yaklaştığını ve zamanının geldiğini söylüyor bize. Hani içimizden bir şey diyorsak artık bunu hak ettim, bunun zamanı geldi diyorsanız geldi sevgili izleyicilerim. Kimimiz aile kurabiliriz. Aile kurmanın yolunda karşımıza çok seveceğimiz, aşık olabileceğimiz birisi çıkabilir. Sevgili bekarlar, bunlar sizin için tabii ki, evler için değil. Şimdi burada e, ailenizle ilgili adaletsizlik davranıldığını, hak etmediğiniz bir şeylere muamele gördüğünüzü düşünüyorsanız işte burada artık bir adalet yerini bulacaktır. Yani ektiğimizi biçme, e, ne ektiysek onu biçme zamanı. Ailemizle ilgili sevgi ektiysek sevgi biçeceğiz. İhanet ettiysek ihanet biçeceğiz. Yani bu kaçınılır bir şey e, gibi gözükmüyor. Bir şeyin zamanı gelmiş sevgili izleyicilerim ve burada da hissettiğimiz bir şey tabii ki. Yani biliyoruz, bilgilerimiz, hislerimiz o kadar kuvvetli ki biliyoruz az kaldı, bir şeyin zamanı az kaldı dediğimiz mükafat veya da ceza geliyor gibi, ödül ve ceza sanki. Şimdi sevgili aslanlar, bakalım bu on gün içerisindeki duygularımız ne alemde olabilirmiş, gündemlerimiz neler olacak? Meryem Ana geldi. Gece ve gündüz, kavuşmak ve telafi. <laughs> Burada sevgili aslanlar, biz böyle karşılıksız sevgi veriyoruz. Yani o kadar duygusalız ki kim olursa olsun karşılıksız sevdiğimiz gözüküyor. Ve burada hani karşılıksız seviyoruz ya herkesi, her şeyi, doğayı, insanları, hayvanları, bitkileri, her şeyi karşılıksız seviyoruz diyelim. Burada artık bir dengelenme zamanı geldi diyoruz. Her şeyi kendimizden biraz böyle vermemeyi öğreneceğiz. Ve böyle e, sanki bir biz kendimize kavuşuyoruz. Burada bir aşk görmedim ben. Nedense bilmiyorum sevgili izleyicilerim. Kavuşmak diyor ama kendi ruhumuza kavuşacağız. Kendi benliğimize, kendi bilgeliğimize. Herkese ne verdik? Ne verdik de ne aldık? Burada o yüzden dengeye geliyoruz. Bakın burada da zaten ilahi adalet istemiştik. Burada belki aile olma yolunda, aileyle ilgili konularımız hep gündemde. İşte biz de burada ne kadar çok fazla şefkatli davrandık, ne kadar çok verici olduk ama alamadık. Artık biraz kendimize gelme zamanı geldi dediğimiz kendimizle kavuşuyoruz, ruhumuzla kavuşuyoruz. Aslında üçü birden kombinleniyor. Yani ruhumuz, zihnimiz, Ve bedenimiz, kalbimiz artık hepsi birbirine e, oturmuş, rayına oturmuş, hepsi aynı anda düşünüyor adeta. Yani böyle bir e, birbirine kavuşum var. Hepsi bir dengeye gelmiş gözüküyor ve artık bundan sonra hayatımızın gidişatını telafi edeceğimiz gözüküyor. Ne yapmak istedik? Hayatımızdaki pişmanlıklarımız nelerdir? Ne yaptıysak onları kendimize bir bir telafi edeceğimiz gözüküyor bu hafta. Belki de ilahi adalet işleyecek sevgili izleyicilerim. Biz kendimize gelince, kendimizle kavuşunca, kendi ruhumuzla, benliğimizle kavuşunca, ne istediğimizi bilince hayat bize o yaşayamadığımız şeyleri de telafi olarak verebilir. Yani etrafımızdaki insanlar biraz da bizim için dönecek gibi gözüküyor. Tabii ki böyle yapanlar. Hani e, ben çok fedakarım diyenleriniz varsa, aşırı veriyorum ama karşılığında hiçbir şey bulamıyorum diyenleriniz varsa telafisi geliyor sevgili izleyicilerim. Artık biraz da biz yaptığımız emeklerin karşılığını toplama zamanı. Sevgi ektiysek sevgiler geliyor. Bizim çok sevgi dolu, vıcık vıcık böyle biraz sevgi alacağımız, sevgiye doyacağımız bir şey. Ya da başka bir şeydir, başka bir emektir. Her ne emekse burada telafisi geliyor. Hiç merak etmeyin. Hiçbir zaman ilahi adalet şaşmaz sevgili aslanlar. Evet, şimdi gelelim iş meslek kariyer kartlarımıza bakalım. Bu on günlük zaman dilimi içerisinde iş meslek kariyer hayatımızla ilgili konularımız neler olacakmış? Birlik, Ateş Kralı ve Hava Sekizlisi. Evet, bakın sevgili aslanlar, kartlarımız diyor ki birlikten kuvvet doğar diyor. Tek başına hiçbir şey yapma, birlikte yapın. Eğer bir ekip çalışmanız varsa, bir grup çalışması, böyle kalabalık ortamlarda çalıştığınız, birlik içinde birlik olmanız gereken bir iş yeriniz varsa her zaman için diyor birlikten kuvvet doğar, birlik olmaktan kaçınmayın, korkmayın diyor. Mutlaka birlik olun demiş. Burada belki e, hani nasıl desem, burada belki bir anlaşamamazlık vardır. Belki de e, bir sorun vardır ama ne olursa olsun diyor burada e, birbirinizle senkron içinde, yani burada birbirinize sahip çıkın diyor. Birbirinizin eksikliklerini gidermeye çalışın. Birbirinize sahip çıkarsanız, destek olursanız, E, böyle çok kuvvetli işlere imza atacaksınız. Tek başınıza değil, birlik olmaya önem verin, önem gösterin demiş. Harika bir organizasyon yapacaksınız gibi gözüküyor. Bir planınız, projeniz varsa, burada birlikte çalışmaya çalışıyorsanız mutlaka birlik olmaya çalışın ve bir lider olun diyor. Sizin öncülüğünüzde herkesi idare edebilecek kapasitedesin demiş kartımız. Ve buradan da korkma. Hani yapamam, bu işin içinden çıkamam demeyin. Öyle güzel çıkacaksınız ki diyor. Çıkış yolu zaten sizin içinizde, kalbinizde. Yeter ki kendini bir dengeye al, şu egonu bir at diyor bir kenara. Ve birlik olmaya çalış ve o proje midir, iş midir, yapabileceğiniz bir şey var. Kalabalık halinde yapmanız gereken. Onları öyle güzel organize edebilirsin ki diyor. Herkesin yapması gerektiği işleri, görevleri verdiğin zaman ve birlikte bir şeyleri yaptığınız zaman hem çabuk olacak, hem verimli olacak ve de hem de çok güzel bir şeyler ortaya dökeceksiniz diye söylüyor kartlarımız. Yeter ki odaklan demiş, işine odaklan, kimin ne görev yapacağına odaklan. Her şeyi rahatlıkla bulacaksın, odağını kaybetme demiş. Odaklan, odaklan, odaklan ve vizyonla hareket et demiş burada. Vizyonunuzu unutmayın sevgili izleyicilerim. Burada liderlik sizden bekleniliyor. Harika bir lider olacak kapasitedesiniz ve kendinizi harcamayın. Herkesi düzenleyecek güçtesiniz. Mutlaka düzenleyerek herkese güzel bir e, iş ve görev e, vererek çok güzel bir şeyler, başarılarla imza atacaksınız gibi gözüküyor sevgili aslanlar. Evet, işleriniz güçleriniz rast gelsin. Kolaylıklar diliyorum. Çok güzel bir keyifli bir zaman dilimi diliyorum sizlere ve bana da yorumlarda belirtmeyi unutmuyorsunuz. Bir nokta olsun, bir emoji dahi olsun bırakmayı unutmayın. Çünkü yorumlarınız, beğenileriniz ve abone olmanız, hatta sevdiklerinizle paylaşabiliyorsanız paylaşırsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Çok değerli olduğunu unutmayın yorumların ve beğenilerin sevgili izleyicilerim. Evet, şimdiden de çok teşekkür ediyorum kanalıma ve bana desteğinizi esirgemediğiniz için. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.